E-ticaret işinde herkesin korktuğu konulardan biri olan toptancı aramak, toptancı bulmak. Hemen internete aklınızda olan ürünleri yazarsanız onların toptancısı direkt karşınıza çıkacak. Eskisi gibi değil artık. Toptancılar size kapıda ödeme imkanı sunuyor, şeffaf kargo sunuyor ve bunun gibi çok fazla değişik kargo imkanı sunuyor. Eğer ben gerçekten ürünü görmek istiyorum, gezmek istiyorum, dokunmak istiyorum, toptancımla da temas halinde olmak istiyorum diyorsanız ben bildiğim kadarıyla İstanbul'a geldiğinizde size yardımcı olabilirim. Benim bildiğim kadarıyla da İstanbul'da Eminönü, Karaköy bu tarz yerlerde aradığınız, aklınıza gelebilecek her şeyin toptancıları mevcut. Orada en azından gidersiniz, insanlarla bir iletişim kurarsınız. Şehir dışından geliyor olsanız bile kendinize kargo yaptırırsınız. Bu şekilde dolaşarak kendi istediğiniz ve satabileceğiniz, sevebileceğiniz ürünleri bulabilirsiniz. Eğer bunları video olarak görmek istiyorsanız YouTube Ogün Sarıaydın kanalında tek tek gittiğimiz toptancıları sizlere zaten göstermiştik. Buradan takip ederek haberdar olabilirsiniz. En son gittiğimiz toptancı videosu aşağıda bağlantıda.